Canlar, ciğerler, herkese tekrardan merhabalar. Bugün yeni bir sistemle karşınızdayım. Sistemimin ismi üriner sistem. Ama üriner sisteme girmeden önce size küçük bir bilgi vermek istiyorum. Bir önceki videomda canlı yayın yapmıştım. MSÜ'ye hazırlık diye. MSÜ'de 6 sorunun 5 tanesinden birebir aynı bilgiler olarak değindik arkadaşlar. İsterseniz açın oradan bir inceleyin. Sizin için yine sağ üst köşeye şuraya sizin için bir etiket bırakacağım. O etiketten MSÜ'ye bir tekrardan bakabilirsiniz. Ve burada tutturmuş olduğumuz 5 sorunun haklı gururunu yaşayaraktan size bildirmek istedim. Gençler, üriner sistem nedir? Ona dönelim. Şimdi biliyorsunuz ki vücudumuz bir takım metabolik faaliyetler gerçekleştirir. Bu metabolik faaliyetler dışında şöyle söyleyeyim, atıklar oluşuyor. O atıkları vücuttan herhangi bir şekilde atabiliyorsanız biz buna boşaltım diyoruz. Ve boşaltımda görev alan sistemlere ise üriner sistem diyoruz. Hani ne demek istiyoruz? Şöyle bir bakabilirsiniz. Böbreklerimiz, üreterimiz, idrar kanalı diye geçer. İdrar kesesi, MSS, mesane diye geçer ve üretradan oluşur diyoruz. Peki şöyle bir düşünelim. Bu kadar organın bir araya gelip neyi dengelemesini arıyoruz? Aslında aradığımız şey şu. Her canlının içerisinde bir iç denge vardır. O iç dengenin bozulmaması lazım. Yani boşaltım atıklarının vücuttan uzaklaştırılması aslında iç dengenin korunması ile ilgilidir. İç dengenin korunması ise homeostasidir. Burada boşaltım sistemi görev alır. Yani üriner sistem görev alır. Peki üriner sistem sadece boşaltım atıklarını mı uzaklaştırıyor hocam? Hayır, tabii ki de bunun dışında bir sürü etkisi var. Mesela örnek vereyim. Vücudunuzda idrara geçecek suyun miktarını ayarlamak. Veya işte idrarda bulunan bazı nasıl diyeyim size elektrolitler var. Yani iyonlarınız var. O iyonların miktarını ayarlamak. Veya şöyle düşünün. Eğer idrara geçen suyu ayarlarsan, idrardan fazla suyu emersen, o idrardan aldığın suyu kana verirsen otomatik olarak kan basıncını ve kan hacmini de ayarlamış olursun. Veya şöyle düşünün. Mesela örnek veriyorum, sodyum artı yüklü bir iyonumuz. Klor var, eksi bir yüklü iyonumuz. Bunların miktarını dengeler. Yani aslında elektrolitler bunlar oluyor. Peki hidrojen ve bikarbonat seviyesini ayarlayarak kanın pH'ını nasıl ayarlıyor hocam? Mesela hidrojeniniz asittir. Şöyle düşündüğünde bu adam asit. Bikarbonat dediğiniz HCO3 ise bazdır. Bu sayede eğer kanınız şeye gelmişse, asitliğe artmışsa, kanın asitlik derecesi artmışsa dolayısıyla hidrojeninizi de atıp bikarbonat alacak ve bu şekilde kanınızın pH'ini ayarlamaya çalışacak.
Ya da işte şöyle söyleyeyim, D vitamini var. D vitaminin aktifleştirilmesi bağırsaklardan kalsiyum emilimini ayarlıyor. Dolayısıyla bu D vitaminini ve kalsiyum miktarını ayarlamaya başlar. Ya da işte ne bileyim, hani doktora gidersin, doktor sana der ki röntgen çektireceğim. Röntgen çektirdikten sonra der ki bol bol su iç. Efendime söyleyeyim, antibiyotik kullanıyorsun, bol bol su iç. Çünkü bu maddeler suyun etkisiyle çözünme yapar ve kanında bir boşaltım atı, yani işe yaramayan kimyasallar bulundurur. Bu kimyasalların da vücuttan uzaklaştırılmasını sağlayan aslında kim oluyor? Tabii ki de üriner sistem oluyor ki burada ilaçlar, su, amonyak, üre, ürik asit ve karbondioksit gibi maddelerin ne yapılmasını sağlar? Uzaklaştırılmasını sağlar. Gençler aslında şöyle söyleyebiliriz. Üriner sistemin temelinde canlının su ve iyon dengesini ayarlamak vardır. Bu bütün canlıların aslında teorik olarak baktığınız zaman boşaltım sistemlerinin görevidir. Peki biz de boşaltım sisteminde görev alan organlarımız, yani böbreklerimiz nasıl bir yapıya sahiptir? Gençler karın boşluğunuzun, hatta böyle vücudumda göstermek isterdim de maalesef işte kamera uygun olmadığı için gösteremiyorum. Omurganın her iki yanında, karın boşluğunun arkasında fasulye şeklinde görünümü bir çift organınız vardır. Bu organınız ise size böbrek olarak adlandırıyorlar. Şu görmüş olduğunuz, şu anki taraladığım kısım böbreğimizin kabuk kısmı olarak karşımıza çıkar. Hemen içeride görmüş olduğunuz şunlar aslında bazen böyle piramit kanalları diyorlar bunlara ama böbreğin orta kısmına doğru bulunduğu için bunlar böbreğin öz bölgesinde bulunuyor. İçeride de pelvis diye adlandırdığımız bir havuzcuk bölgemizden oluşuyor. Yani böbreğimiz aslında dıştan içe doğru gelecek olursak şu şekilde oluşuyor. Kabuk geliyor. Kabuğun hemen arkasından medulla bölgemiz geliyor. Medullanın hemen arkasından ise tabii ki de pelvis bölgesi geliyor. İşte bu bizim böbreğimizde. Peki böbreğimiz neyden oluşuyor? Böbreğimiz arkadaşlar, böbreğimizin yapı birimi, hani nasıl ki nöronların, daha doğrusu sinir sisteminin yapı ve işlevsel birimi nöronsa, bizim böbreğimizin yapı birimi ise nefron olarak adlanıyor. Yani aslında idrarı oluşturan arkadaşımız nefronlardır. Şöyle söyleyeyim. Nefronlar böyle yeni yeni nefronlar sürekli üretilmiyor. Hani mesela hatırlarsanız bizim destek hareket videomuz vardı. Destek hareket videomuzda osteoklastlar vardı. O osteoklast ve osteoblastlar yapım yıkım olaylarını denetleyip bir şekilde ne yapıyordu? Yeni kemik hücresi oluşumunda görev alıyordu. Ama böbreklerdeki nefronların tekrar oluşma gibi bir olayı yoktur. O yüzden siz yaşlandıkça böbreğinizde meydana gelen hasarlar nedeniyle nefron sayınız giderek azalır. Şimdi nefrona baktığınız zaman gençler bakın, nefronda bir getirici ve götürücü atar damarımız vardır. Şimdi bu atar damarlar, şöyle söyleyeyim, İki atar damar arasında kalan yapının adına ise glomerulus atar damarı diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi glomerulus kılcal damarı diyeceğiz. Bu bir nefronun yapısı. Yani nefronun yapısında ne bulunuyor? Önce şöyle söyleyebiliriz. Glomerulusumuz var. Etrafında bir Bowman kapsülü var. Sonra şu gördüğünüz yerin adına proksimal tüp diyeceğiz. Şu gördüğünüz uzun yerin adına Henle kulbu adını vereceğiz. Şurası distal tüp ve idrar toplama kanalları olarak biz bir nefronun kısımlarını birazdan öğreneceğiz. Peki gelelim burada glomerulus'tan önce bahsedelim. Şimdi gençler, glomerulus'ta normal kılcal damarların kıyaslanması da söz konusudur. Bu nedenle şöyle bir şey yapacağım. Önce size glomerulus'u bir anlatacağım. Ardından normal kılcal damarlarla olan farkından bahsedeceğim. Bakın gençler, şurası böbreğin getirici atar damarı. Şurası da götürücü atar damarı. Şu ortada görmüş olduğunuz gençler kısım kılcal damar yumağıdır. Biz buraya glomerulus diyoruz. Glomerulus'un etrafında bağ dokudan oluşmuş bir yapımız var. Bu yapımızın adına biz Bowman kapsülü diyoruz. Şimdi burada getirici atar damarın getirdiği ve götürücü atar damarın götürdüğü yaptığı bir basınç var. Bu basınçtan dolayı aslında glomerulus'tan Bowman kapsülüne doğru kan basıncı etkisiyle küçük küçük maddeler geçiyor. Ve böylelikle buradan sonra artık idrar kısmı oluşacak. Ama glomerulus'la işte şeyi karşılaştırdığımız zaman, kılcal damarları karşılaştırdığımız zaman şöyle bir şey çıkıyor. Bizim normal kılcal damarlarımız bir atar damar ile bir toplar damar arasında yerleşir. Ama dikkat ederseniz glomerulus damarları ise ne yapıyor? İki atar damar içinde yerleşiyor. Bizim normal kılcal damarlarımız atar damar ucundan toplar damar ucuna doğru kan basıncı giderek azalır. Ama şöyle söyleyeyim, glomerulus kılcallarında kan basıncı yüksek ve sabittir. Hatta 70 milimetre civa olarak da ölçülmüştür. Şöyle söyleyeyim, bizim kılcal damarlarımız dokuya madde verir, karşılığında dokudan madde alır. Ama glomerulus kılcalları kan basıncı o kadar yüksek ki sadece glomerulus'tan Bowman kapsülüne doğru ne verir arkadaşlar? Madde verir. Onun dışında madde alması söz konusu değildir. Şimdi burada bahsettiğim 70 milimetrelik civa basıncı normal bir atar damarın neredeyse iki katı gençler. İki katı olduğu için biz bunu bir şekilde korumamız lazım. Yani glomerulus'un kan damarının yaptığı basınca dayanıklı olabilmesi için etrafında podosit adı verilen proteinler tarafından sarılmıştır arkadaşlar. Ve işte bu kan basıncının etkisiyle de glomerulus'tan dediğim gibi Bowman'a doğru ne geçecektir? Madde geçmeye başlayacaktır. Ha şöyle söyleyelim. Madde geçecek ama Glomerulus'tan Bowman'a doğru her madde geçemez. Sadece küçük diye adlandırdığımız maddeler geçer. Yani aslında şöyle söyleyebiliriz. Su, tuz, glikoz, fruktoz, galaktoz, yağ asidi, amino asit, vitamin ve azotlu diğer birçok bileşik geçebilecek. Ama kim geçemez? Bakın bunlar genellikle sorularda karşınıza çıkan şeylerdir. Mesela kan hücreleriniz geçemez. Mesela plazma proteinleriniz geçemez. Mesela yağ molekülü gibi büyük maddeler geçemez arkadaşlar. İstisnai bir durum var. Tabii ki de ondan da bahsedeceğim birazdan. Albumin diye bir proteinden bahsedeceğim. Peki şimdi gelelim şundan bahsedelim. Bizim kanımız süzülüyor. Süzüldükten sonra ise idrar oluşmaya başlayacak. İdrarı biz 3 aşamada gerçekleştireceğiz ve bu 3 aşama şu şekilde olacak. Birinci aşamamızın adı süzülme evresidir. Süzülme evresi dediğiniz aslında glomerulus'tan Bowman kapsülüne doğru kan basıncı etkisiyle madde geçmesidir. Geri emilim dediğiniz ise proksimal tüpte, Henle kulbunda, distal tüpte ve idrar toplama kanallarında meydana gelecektir. Sekresyon dediğimiz salgılama evresi ise çok büyük bir kısmı distal tüpte, çok düşük bir kısmı ise proksimal tüpte meydana gelen olaydır. Gelin önce filtrasyondan başlayalım. Bakın filtrasyon dediğimiz şey ne? Glomerulus'ta demiştik kan basıncı 70 milimetre civadır. Şöyle yapalım gençler. Süzülme dediğimiz şey ise glomerulus'tan Bowman kapsülüne madde geçmesidir gençler. Bu madde kan basıncı etkisiyle geçiyor. Kan basıncı etkisiyle geçtiği için burada kesinlikle ATP harcamıyorsunuz. Yani glomerulus'tan Bowman kapsülüne doğru su, üre, ürik asit, amonyak, glikoz, galaktoz, yağ asidi, gliserol, vitamin gibi küçük maddeler geçer. Ama ne demiştik? Kan proteini geçemez demiştik. Kan hücreleri geçemez demiştik. Şimdi glomerulus'tan Bowman kapsülüne doğru madde geçtiği zaman burada bulunan sıvının adına artık süzüntü diyeceksiniz. Süzüntü ile plazmanın madde yoğunluğu benzerdir. Yani neredeyse hatta aynıdır da diyorlar. Normal şartlarda şöyle bir şey var dedik. Kan proteinleri dedik glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçemez. Ama süzüntüde çok az bir miktarda albumin proteini bulunur gençler. Peki böbrekteki süzülme hızını ne belirliyor? Aslında süzülme hızınızı Kan basıncınız belirliyor gençler. Kan basıncını nasıl arttırırsanız buraya gelen sıvı miktarının basıncı fazla olursa daha fazla madde süzer. Ya bu da şöyle söyleyeyim. Mesela isterseniz kan basıncını arttırırsınız. 70'e çıkarırsınız. Ya da kan basıncını arttırmayın. Kanın içinde protein osmotik basıncı var. Ya mesela protein osmotik basıncı 25 mm var ya, bu ikisi arasındaki fark kadar madde verirsiniz. Ya da mesela bunu 25 değil de 15'e düşürün. Zaten aradaki fark artmış olduğu için otomatik olarak ne olur? Maddenin süzülme hızı artar. Ya da mesela soğuk havalarda daha çok sık sık idrara çıkarsınız. Sebebi nedir? Çünkü kılcal damarlarınız büzüşür. Kılcal damarlarınız büzüşürse kan basıncınız artar. Kan basıncınız artarsa daha fazla idrar oluşur. Ya da aşırı tuzlu tüketirseniz kanınızdaki madde miktarı artar. Kanınızdaki madde miktarının artması aslında ne olur? Yine kan basıncını arttırır. Ya da kan şekeri artarsa ne olur? Gençler bak burası biraz değişik bir şey. Hocam kan şekerinin ne alakası var? Öncelikle şöyle söyleyelim. Glikoz öyle tek başına emilen bir madde değil. Glikoz genellikle sodyumların enerjisi kullanılarak emilen bir madde. Dolayısıyla siz glikozla beraber aslında sodyumları emmeye başlıyorsunuz. Eğer sodyumları alıp kana verirseniz kandaki otomatik olarak madde miktarı artar. Bu sırada getirici atar damarlarınız genişler ve götürücü atar damarlarınız ise daralmaya başlar. Götürücü atarın daralması demek aslında glomerulusta kan basıncının da bir nevi artması demektir. Kan basıncı artarsa yine süzülme hızı ne olur arkadaşlar? Artacaktır. Peki süzülme hızı ne demiştik? Bakın ben şöyle bir cümle kurmuştum. Demiştim ki glomerulus'ta, hatta şurada yukarıda konuştuk. Dönüp dedi ki glomerulus'ta kan basıncı yaklaşık 70 mm civadır. Bunun kılcallardaki osmotik basınç 32'dir. Bowman kapsülündeki ise 14'tür. Biz burada süzülme hızını aslında şu şekilde çözüyoruz. Diyoruz ki glomerulus kan basıncı diyoruz, 70 diyoruz mesela. Sonra glomerulus osmotik basıncıyla Bowman hidrostatik basıncı topluyoruz. Aradaki fark bize süzülme miktarını veriyor. O yüzden şöyle bir cümle kurmuştum. Kan basıncını arttırın ya da protein osmotik basıncını azaltın. Her türlü ne olacaktır? Süzülme hızı artacaktır. Peki geri emilime gelelim. Gençler geri emilim, yani diğer bir ismiyle reabsorbiyon. Bunlar şimdi biz ne yaptık? Şöyle yapmış olabiliriz. Bakın şuradan buraya maddeyi getirdik. Artık süzüntümüz burada. Buradaki süzüntünün yavaş yavaş buralardan geçerken, yani nefron kanallarından geçerken hormonlar etkisi olsun, pasif taşıma, aktif taşıma etkisi olsun, orada maddelerin taşınmasıdır. Şimdi burada maddeleri taşırken ilk olarak şunu söyleyelim.
Bowman kapsülünde çıkan götürücü atardamar nefronların etrafını saran bir ağsı yapıya oluşuyor. Ağsı yapıya dönüşüyor. Şöyle göstereyim kardeşlerime. Bakın şöyle baktığınız zaman şurada götürücü atardamar var. Bu götürücü atardamar gelir, nefronun etrafını sarar ve sanki nefronun etrafını müthiş bir kılcal damar sarıyormuş gibi görünür. Bu yapı sayesinde diyoruz. Yani bu kılcallar sayesinde şöyle ifade edeyim. Daha rahat olur. Burada görürüz hem de. Burada çıkan kılcallar sayesinde isterseniz nefrona kan verirsiniz. Daha doğrusu madde verirsiniz. Ya da nefrondaki maddenin kana geçmesini sağlarsınız. Peki nefronların kıvrımlı bir yapı olmasının sebebi nedir? Şimdi biz madde emeceğiz değil mi gençler? Eğer biz madde emeceksek yüzey alanımızın geniş olması lazım. Nefron kanallarının bu kadar kıvrımlı olmasının sebebi aslında emilim yüzeyini arttırmaktır. Ve dedik ki geri emilim pasif taşıma ve aktif taşıma göre kurallarına göre yapılır. Hatta şöyle söyleyeyim. Şurası şu an karaladığım yere dikkat edin gençler. Burası proksimal sırt ya da proksimal tüp diye adlanır. Burada epitel hücreleriniz var. Mikrovilluslara dönüşür. Yani mikrovilluslara dönüştürmesinin sebebi aslında yüzey alanını arttırmaktır. Yüzey alanı artarsa emilim daha fazla olur. Peki Henle kulbunda biz ne emiyoruz? Bakın proksimal tüpte, pardon Henle kulbu diyorum. Geri emilimde nerede ne emiyoruz? Proksimal tüpte öncelikle glikoz. Amino asit sağlıklı bir insanda bunların tamamı emilir. Aktif taşımayla emilir hatta. Suyu osmozla emersiniz. Vitamin, amonyum, bikarbonat, klor ve potasyumu da pasif taşımayla emersiniz ve kana verirsiniz. Ardından Henle kulbunu proksimal tüpü geçersiniz. U şeklinde bir yapınız var. Şöyle U şeklinde bir yapı. Hatta şöyle de göstereyim buradan. Bakın şu görmüş olduğunuz kısım aslında bizim neyimiz oluyor? Henle kulbumuz oluyor. Henle kulbunun iki tane kısmı var. Birinci kısmı inen kısım, ince bir yapısı vardır. İkinci kısım ise çıkan kısımdır. Çıkan kısım inen kısımla bağlantı bölgesi incedir. Yukarıya doğru çıktığında ise kalınlaşmaya başlar. Şimdi Henle kulbunun inen kısmında su emilir. Çıkan kısmı suya karşı geçirgen olmadığı için burada da tuz emersiniz. Distal tüpe geldiğiniz zaman distal tüpte şu gördüğünüz sırt bölgesidir gençler. Peki sırt bölgesinde neye dikkat edeceğiz? Distal tüpte Sodyumu emeceksiniz, kloru emeceksiniz, bikarbonat ve su emmeye çalışacaksınız. Ama unutmayın, bura üreye karşı geçirgen değildir. O yüzden distal tüpte üre emmiyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim, ADH etkisiyle suyu ayarlarsınız. Aldosteron etkisiyle de sodyum miktarını ayarlarsınız. Peki hemen distal tüpü geçtikten sonra şöyle uzun bir kısma denk geliyoruz. Bu uzun kısmın adı idrar toplama kanallarıdır. İdrar toplama kanalları distal tüpten hemen sonra gelir. Orada su ve suda çözülen maddelerin emilimi devam eder. Burada suyu osmozla emersiniz. Üre, sodyum, klor ise difüzyonla emersiniz. Peki şöyle yapalım. Bir maddenin kanda belli bir miktarda bulunmasına eşik değer denir. Eğer o eşik değerin üstündeyseniz o maddeyi emmezsiniz. Atarsınız. Şöyle söyleyeyim, sağlıklı bir insan glikozun tamamını emer. Ama amino asitler eğer ki normalde kandan fazlaysa organik olmasına rağmen yine de dışarıya atılır. Yani amino asit idrarda bulunabilir sağlıklı bir insanda ama sağlıklı bir insanda glikoz ne bulunmayacaktır idrarda. Peki salgılama ya da diğer bir ismiyle sekresyon nedir? Şimdi biz eskiden şöyle bir cümle kurardık. Şimdi glomerulus'ta şöyle yapalım. Şurası glomerulus. Glomerulus'ta kan basıncı etkisiyle maddeler buraya süzülür. Yalnız süzülen maddelerin içerisinde bir geçiş üstünlüğü vardır. Bazı maddeler daha önce geçerken bazı maddeler geçemez. Bu sırada götürücü damar o maddeleri götürmeye başlar. Ama bu maddeler zararlı maddeler olduğu için götürücü damarlar da şöyle nefronun etrafını sarmıştı demiştik. Ve bu kılcal damarların içerisindeki zararlı maddeleri ATP harcayarak aktif taşımayla zorla nefron kanallarına verince buna salgılama diyorlar. Salgılama böbreğe zarar veriyor. Haberiniz olsun, o yüzden tükettiğiniz maddelere dikkat edin. Bakın şöyle söyleyeyim. Amonyak, hidrojen, potasyum, ilaçlar, organik asitler, organik bazlar, toksinler, gıda boyaları, bunlar hep zararlı maddeler. Ve bunlar glomerulus'tan Bowman kapsülüne yeterli bir miktarda geçemiyor. Geçemediği için de mecburen ne yapmanız lazım? Onu nefronu saran kılcallarla zorla vermeniz lazım. Distal tüpte çok yüksek bir şey vardır, salgılama vardır. Ama proksimal tüpte de çok az bir salgılama olayı görülür. Ve böylelikle artık idrarınız iyice yoğunlaşmaya başlar. Peki gelelim idrarın en son kalan kısmında, toplama kısmındaki maddeleri de emeriz. Emdikten sonra en yoğun idrarımız elimize geçer. Şimdi baktığınız zaman burada neyi görüyorsunuz?
Birinci notumuz. Henle kulbu çıkan kısım sodyum, klorür, kalsiyum, magnezyum, bikarbonat emilimi yapabilir. Yani sadece sodyum klorür demeyin gençler. Kitapların birçoğunda öyle yazıyor ama o şekilde yapmayın. Bakın distal tüpte hala sodyum, klorür, kalsiyum, magnezyum ve bikarbonat emilimi var. Ve sağlıklı bir insanda glikoz, amino asitin tamamı aktif taşımayla proksimal tüpte emilir. Üre ise toplama kanalında difüzyonla emilir. Peki gelelim şöyle diyelim. İdrar miktarının ayarlanması nasıl oluyor? Bakın idrarınız aslında havanın sıcaklığı ve kan basıncınıza bağlı olarak değişiyor. Şöyle söyleyeyim. Eğer sıcak bir ortamda iseniz, dolayısıyla kılcal damarlarınız genişler. Otomatik olarak kan basıncınız azalır. Terlersiniz. Terlerseniz de fazla suyu terle attığınız için idrarınız azalır. Ya da tam tersini düşünün. Eğer soğuk bir havadaysanız ki şu an gayet de uygun, kılcal damarlarınız daralır, kan basıncınız artar, terlemeniz azalır, idrarınız artar. Şimdi gelelim kurak ortam hayvanları. Genellikle çölde yaşayan memelilerde. Henle kulbu daha uzun olur gençler. Niye? Çünkü o adamın suya ihtiyacı var. Henle'nin inen kısmında su emildiği için dolayısıyla o adamın aslında Henle kulbu normalden daha uzun olması lazımdır. Ya da idrar kanalı daha uzun olması lazım çünkü orada su ve suda çözülen maddeler emiliyor. Ve piramit kanalları daha büyük olacak ki onlar aslında toplu birden idrara çıkmasın diye. Bize şu iki notumuzu %100 soracaklar. İster yazılıda olsun, isterse de nerede olsun gençler? Normal testlerimizde olsun. ÖSYM'nin de sevdiği bir kısımdır. Damar ve yapılarındaki üre miktarları. En fazla atar damarda bulunur. Ardından üreter, sonra böbrek toplar damarında bulunur. Damarlardaki üre yoğunluğu. Bakın üre yoğunluğuyla üre miktarı aynı şey değildir. O yüzden ona dikkat edin. Üreter en yoğundur. Ardından atar damarımız, sonra ardından da toplar damarımız geliyor. Peki boşaltım homeostasiye nasıl etki ediyor? Şöyle söyleyeyim gençler. Akciğerlerimiz karbondioksit atıyor. Otomatik olarak kanın pH'ını düzenliyor. Ter bezi fazla su ve tuzu atar, vücut sıcaklığını düzenler. Bunlardan yana zaten bir sıkıntı yok. Basit bildiğiniz şeyler. Böbrekler de dedik ki bütün canlılarda boşaltımda aslında amaç su ve iyon dengesini sağlamaktır. Bizim böbreklerimizde pH dengesi ve gereksiz azotlu maddelerin atılması da bulunur. Ve bu sayede pH'i dengelerken de asit baz dengesini sağlarsınız. Gençler asit baz dengesi nedir? Bizim kanımız 7,35 ila 7,45 arasında bir Çok dar aralıklara sahip bir değere sahiptir. Şimdi eğer kanınız 7,35 veya işte onun altına düşüyorsa asidoz, eğer 7,45 ve üstüne gidiyorsa alkaloz oluşur. Şimdi bu durumlarda aslında bir şekilde asitten kurtulup baza çevirmeniz lazım. Ya da bazdan kurtulup asite çevirmeniz lazım. İşte bizim böbreğimiz tampon çözeltisi kullanıyor bu durumda. Tampon çözeltisi de şöyle oluyor. Şimdi siz kanda karbondioksit miktarını arttırdığınızda hidrojen iyonları da artıyor. Ve böylelikle kanınızın pH'ı müthiş derecede düşmeye başlıyor. Hemen böbrekler gidiyor işte Henle kulbunun çıkan kısmına, proksimal tüpe gidiyor. Oradan bikarbonat iyonlarını emiyor ve hidrojenleri de salgılama yöntemiyle dışarıya doğru atıyor. Hidrojenleri atınca otomatik olarak kandaki pH yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. pH'ın daha hızlı yükselmesi için de bikarbonatı emmeye başlıyorsunuz. Kana bikarbonat veriyorsunuz. Bikarbonat da baz olduğu için ne yapıyor? Bir an ansızın hemen pH'ı siz fark etmeden düzenlemiş oluyor. Tabi baza doğru giderse de iş tam tersine dönüyor. Baza giderse bu sefer bikarbonatların emilimini durduruyor. Hidrojenin emilimini arttırıyor. Kana hidrojen verince otomatik olarak pH yavaş yavaş asite doğru gidiyor. Biz buna tampon çözeltisi diyoruz gençler. Ve sizin için burada şöyle bir tabloda bıraktım gençler. Bu bizim maddemiz, süzülmemiz, geri emilim ve salgılama dair idrara katılan maddelerin de kıyaslanmasıdır gençler. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir konumuzu daha bitirmiş olduk. Bununla ilgili soru çözüm videosu yapacağım gençler. Konuda eğer takıldığınız, anlamadığınız bir şey varsa mutlaka haber edin ve şöyle söyleyeyim size. Arkadaşlarınıza önerin, kanalın büyümesi sizlerin elinde olandır. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.